Konuşmaya geç başladığı için zekasından şüphe duyulan, ismi DH ile eşdeğer anılan modern fiziğin önde gelen ismi Albert Einstein'ın özel görelilik teorisi ve içerisinde bulunan E eşittir mc kare sizlere sunulacaktır. Einstein, Güney Almanya'da 14 Mart'ta dünyaya gelmiştir. Einstein'ın 9 yaşına gelinceye kadar konuşmasında aksaklıklar mevcuttur. Bu problem ailesinde tedirginliklere yol açmıştır. Einstein, bilime olan ilgisi babasının gösterdiği pusula ile başlamıştır. Einstein'ın fizik alanında bilime yaptığı katkılar 20. yüzyılın en büyük katkılarıdır. Bu katkılardan biri özel görelilik ilkesidir. Özel göreliliğin iki temel dayanağı vardır. Bunlar: 1. Işık hızı sabittir. Gözlemcilerin birbirlerine göre hızları ne olursa olsun ışık hızı bütün gözlemciler için aynıdır. 2. Fizik yasaları bütün eylemsiz konaç sistemlerinde aynıdır. Aynı zamanda özel görelilik teorisi bazı önemli noktaları içerir. Bunlar uzay zaman, eş zamanlı olaylar, Lorentz daralması, zaman genişlemesi, kütle artması, ışık hızının sınırı ve E eşittir mc karedir. E eşittir mc kare tanımlayacak olursak E enerjiyi, m kütleyi, c karede ışık hızının karesini temsil etmektedir. Bu bağıntıya göre kütle ve enerji birbirlerine dönüştürebilir niceliklerdir. Bu bağlantılar maddenin ne kadarlık bir enerji miktarına karşılık geldiğini bize söyleyebilen bir tür dönüşüm faktörüdür. Einstein hayatının son senelerinde elektromanyetik ve çekim alanlarını birleştiren birleşik alanlar teorisini oluşturmak için çalışmıştır. 20. yüzyılın dehası olarak anılan ünlü fizikçi Einstein, oluşturduğu teoriler astronomi başta olmak üzere birçok bilim dalının önünü açıcı işleve sahip olmuştur. Fiziğin dehası Albert Einstein 1955 senesinde hayatını kaybetmiştir.